Beyaz perdenin ve televizyon dünyasının taçsız kraliçesi.
Aa, yok canım.
Türkiye'nin bir numaralı çöp çatanı.
Ben mi?
Şov dünyasının süperstarı.
Ay çok teşekkür ederim.
Afeti Devran, Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la...
Aa, o ne be? Sadece Mustafa Kotan mı?
Of tamam, orayı bir daha alalım. Yönettiği dizilerle tüm Türkiye'yi ekrana kilitleyen dahi yönetmen, Allah vergisi sempati ve yakışıklılığıyla genç kızların gönlünde taht kurmuş erkek güzeli, mümtaz kişilik, soyunmaz erkek Mustafa Kotan'la Zuhal Topal'ın günlüğü başlıyor.
Ha? Daha? O.
Günaydın, günaydın, günaydın. Süper F M'in süper ötesi, kızıl ötesi, mor ve ötesi dinleyicileri. Sabah ışıklığına yırtıp atan, bütün gün yüzünüzde tebessüm bıraktıran, gıcık insanların sevmediği program Zuhal Topal'ın Günlüğü başladı.
Günaydın Zuhal.
Mustafa'cığım günaydın, seni aramızda görmek ne güzel.
Beni.
Evet seni.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ya Zuhal kafayı bulma. Vallahi açık konuş benimle ya.
Ya ne kafayı bulayım, aşk olsun arkadaşım, seni görmek güzel bir şey.
Hadi oradan. Vallahi kafa buluyorsun benimle.
Allah Allah.
Zuhal sen beni gördüğüne sevinmezsin ki.
Efendim. Aa, niye?
Ne oldu? Para mı isteyeceksin ha?
Ben sen miyim lan zübük?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Niye öyle diyorsun ya? Hayır istemeyeceksen sen benden, ben senden isteyeceğim.
Sen bak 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 duyuyorsunuz değil mi?
Varsa bir elliliğini alırım.
Nasıl lafı getiriyordu oraya bağlıyor efendim. Başladık saat dokuza kadar sizlerle birlikte olacağız. Bu kuntikte maalesef yine burada. Her sabah bir ümitle geliyorum. Belki bugün ne bileyim trafiğe takılmıştır. Belki gelemez. Gelemezse bizim patronlarımız da aa canlı yayına gelemedi. Demek ki hmm, bu işi yapabilecek kapasitede ve disiplinde değil. O halde Mustafa'yı bu programda alalım.
Ben var ya yemin ediyorum. Bak radyoyu sevdim.
Biliyorum biz de seni sevdik.
Buradan diğer e, bazı insanlar üzülecek bunu söylediğim için ama neyse. Ben buraya her gün gelirim valla. Ne işim olursa bırakırım düşün.
Bekliyoruz.
Her iş.
Her iş.
Sabah metrobüse binerim.
Bravo.
Aslanlar gibi.
İşte bu.
Basarım kartımı ve gelirim.
Sorumlu radyocusun ve sorunlu bir insansın.
<laughs> Yok be. Ne sorunumu gördün ya?
Yok be aman ne sorunu vallahi ne sorun olursa olsun.
Bir sürü radyocuya göre iyiyim be.
Bakın kuntiktir, zırtlandır, çakaldır, zübüktür ama gerçek bir dosttur. Ve o kadar şey yaşar benim canım arkadaşım. Ne zorluklar ne badireler atlattı da hiçbir zaman için kronik depresyona girmez. Her şeyi tiye alabilir.
Evet.
Her zaman için gülen yüzünü, pozitif anlayışını e, korur. Ben onun için ben çok seviyorum arkadaşım seni.
Dur ilk lafımı sokayım mı? Ben de seni çok seviyorum zaten.
Çoksa Allah razı olsun.
Sen olmasan yemin ediyorum yapmam zaten. Yalçın Bey de söyledi. Yemin ediyorum.
Valla sen de olmasan ben kesinlikle yaparım Mustafa.
Vallahi yapmam.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Zuhal, ama şunu farkına vardım.
Evet.
Hani yıllardır bu işi yapan bir sürü insana göre daha iyiyim. Onu fark ettim. <laughs> Ben lafımı soktum.
Evet, günün ilk, ilk laf sokması geldi geldi.
İsteyen üstüne alsın, isteyen almasın. Hayır neden? Ben niye sevmiyorum biliyor musun? Bak.
Mustafa senin o kütükillerini kopartırım şimdi.
<laughs> Ben, ama bak bana sadece şunu söyle.
Sana kütükil diyorum.
Bak bana sadece şunu söyle. Niye insanlar mesela bak senin de başına geliyordur. Ya zaten kimse bizi dinlemek zorunda değil, kimse bizi şey yapmak zorunda değil ama ulan bak e, işte mesela mesela diyorum ki arkadaş mesela tanışmışız biriyle.
Ulan bak. Kibar ol ayı.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. İnsanlarda şu var. Şu, sence bak Zuhal Topal olarak sana gerçekten şu soruyu soruyorum. Bizim neredeyse bir yıla gelecek.
Hı hı.
Ee, bu işte uğraşan bir insanın bizim programımızı dinleme ihtimali sence olabilir mi?
Yani.
Sence?
Söylemeyeyim ben.
Mesela e, işte soruyorsun işte dinliyor musun falan.
Cevap malum.
Ya hiç dinleyemedim. Ya sen olabilir mi?
Olabilir.
Hayır bak şunu dese dinledim beğenmedim. Diyeceğim ki eyvallah diyeceğim.
Eyvallah. Gizli gizli hayranlık. Hmm, gizli hayranlık sendromu.
E hiçbir şey olmuyorlar, yerinde sayıyorlar.
Oo, fena giydirdin Mustafa.
Aa giydireceğim. Herkes haddini bilecek.
Sen modacı ol.
Niye?
Fena giydiriyorsun.
<laughs> Yok canım benimle haddime.
Seni Karl Lagerfeld'in kedisinin yanına koy, bak neler oluyor. Ne tasarımlar çıkıyor.
Bak ben giydirmem, parçalarım.
Onun bir tane var ya, seni de Banel diye çıksın.
Ben de şeyi tercih ederim ama.
Banel marka çanta aldım. Çok banelsin.
<laughs> Hayır.
Ay ne kadar da banelsin.
Şey de vardı ya, ben onu tercih ederim. Christian diyor.
Başka bir şey demiyor.
Hayır, ama Christian öyle demiyor. <laughs>
Ne diyor?
Aa, mikrofonunun süngeri düşmüş. Bir son bir gıybet yapayım, çok içimden geldi sabah sabah kusacağım valla.
Söyle.
Bu haftayı kapatacağım sonra.
Kusma ne olur.
Bu geçen cumartesi söyleyip Hakan Peker'in konserine gittim.
Hı?
Ee, keyifliydi konser, iyiydi. Onu başka bir gün anlatacağım. Yalnız görmek istemediğim ne kadar insan varsa.
Eyvah.
Allah'ım delireceğim. Şimdi gördüm.
Gördün mü?
Mesela olmalıyım hani çünkü çok sevdiğim insanlar ve hani arkadaşlarım zaten yani hiçbir şeyim yok. Zuhal o sevdiğim bak başkası olsa dayanmazdım. İnsanlar ne kadar kötü.
Evet maalesef.
Ama ya istediklerini şey yapsalar bana bir bakıyorlar.
Kim bakıyor mesela?
Ya boş ver ya, onlar ne isimini vereceğim ya.
Ay tabii canım, değmez.
Ama hepsinin eli de boş biliyor musun? <laughs> Lan siz kimsiniz ben ne şey yapıyoruz? Lütfen.
Lütfen.
Herkes haddini bilecek.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Oyna, oyna.
Zuhal.
Hı.
Bu arada çok güzel resimler geldi otobüsle ilgili.
Aa öyle mi?
Evet.
Ya, yayınlayalım.
Vallahi birini seçeceğim.
Tamam tamam.
Sana da gösteririm. Tavuklarını ısmarlayacağım. Buraya çağıracağım.
Okey okey okey.
Şey var ya hani seni bu otobüse giydirmişler ya.
Hı.
Hani Zuhal Topal'ın günlüğü her sabah Süper F M diye falan.
E ama daha kaç kere konuşacağız bu konuyu ya?
Tamam da hani beni de tıra giydireceklerdi?
<laughs>
Hani ben de arkadaşlarıma hava atabilecektim.
Ama şimdi bunu hava atmakla ne alakası var ya?
Ya öyle deme ya. Vallahi ben çok pis hava atarım. Hani bak böyle bir şey olsa düşünsene. Fotoğrafını çeker her yerden paylaşırdım ben.
Tamam tamam konuşacağım, bir tıra giydirsinler senin fotoğrafını.
Peki dozeri giydirilmesi için özel olarak konuşabilir misin?
O nereden çıktı şimdi?
Hayır, beni anlatsın istiyorum biraz ya. Bak özellikle kalkan kepçe kısmına Mustafa Kotan yazarlarsa sevinirim.
Şimdi otobüs beni mi anlatıyor yani bu durumda?
Estağfurullah Zuhal, seni anlatmaya hiçbir araç etmez.
E niye o zaman dozer istiyorsun Guntik?
Zuhal vallahi gösterişi seviyorum, ne yapayım ya? Hani ben böyle different bir insanım.
La havle ve la.
Hayır bak şimdi bak bir de yanıma Kim Kardashian'ın fotosunu koysalar fena mı olur? Namımız yürür ya.
Sen programı kimle mi yapıyorsun ki?
Maalesef.
Ne ma ne maalesef biz ne yapıyoruz peki burada?
Ay yanlış anladın ya. Arkadaşım senin yerin ayrı, kimin yeri ayrı. Niye üstüme geliyorsun?
Şimdi sana ayrı ayrı iki mikrofon birden saplayacağım Mustafa.
Ya tamam bak kim olmasın ama hani benim şu fotoğraf giydirme işini bir halledelim ya.
Tamam, dozer son kararım mı?
O olmazsa damperli kamyonun damperi olsun istiyorum.
Oldu beyefendi, başka?
Çok teşekkür ederim Zuhal Hanımcığım. Bu benim için çok önemli biliyorsun. Senin reklama mı ihtiyacın var be? Benim var.
Bak bak kendini de biliyor ama. Aferin.
Yalnız damperli kamyon yaparlarsa damper kısmına Mustafa Kotan yazsınlar. Hani inip kalkan yeri var ya.
<laughs> Sen ben nöbetçileri çağırtıracaksın gene ha.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Değerli dinleyenler, toplaşın, çok önemli bir şey açıklıyorum.
Aa toplanın! Çıldırdı buyurun.
Hoparlörleri açın, kulaklıkları daha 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 böyle içeri doğru sokun.
Arabadaki herkesi susturun.
Bak çok önemli bilgi vereceğim ha.
Hazırız Zuhal'cığım buyurun, konu neydi?
Sağlığımız için en önemli şeylerden birini açıklayacağım.
Kuyruk yağı yememeliyiz onu mu diyeceksin?
Hayır hayır.
Ekmeğin arasına her bulduğumuzu koyup yemeyeceğiz.
O da değil. Bakın arkadaşlar, sağlığımızı korumamız için öğrenmemiz gereken birinci şey hayır demeyi öğrenmek. Hayır demeyi bilmeyen insanların sağlıkları diğerlerine göre çok daha fazla bozuluyormuş.
Hayır. Nasıl dedim ama?
Sen kocaman bir çılgınsın, çılgın yürek.
Vallahi herkes kocamansın der bana zaten.
Puh, Allah cezanı vermesin. <laughs> Efendim uzmanlar depresyon, anksiyete, yemek bozukluğu, panik atak gibi çok birçok belirtinin kökeninde sınır koymamak, hayır diyememek gibi davranışlar yer aldığını söylüyormuş. Çocukluktan itibaren yakın çevrenin isteklerine karşı çıkmanın yanlış ve bencillik olduğunu öğretilmesi sebebiyle kişilerin genellikle kendilerini korumaları gerektiği anlarda hayır cevabını veremediğini ifade eden uzmanlar, kişilerin genellikle karşısındakinin duygularını incitmekten ceza... <laughs> Ne gülüyorsun ya?
Ne <laughs> kadar ciddiyet yapıyorsun. Vallahi hayranım sana.
Ne yapayım, havada takla atayım öyle mi okuyayım?
Yemin- <laughs> Buyurun buyurun devam. Bana bak.
Yani nasıl şimdi? Bütün konsantrasyonu bozdun ya.
Hayır ya. Yemin ediyorum çok hayranım sana bak.
Sana uzun bir bip gönder Fatih, ben buna saydıracağım.
Annesin, çalışıyorsun. Hayır bak espri yapmıyorum bak.
Annesin, iyi annesin.
Sağ ol.
Çalışıyorsun. Bir de geliyorsun burada ciddi ciddi işini yapmaya çalışıyorsun. Ben her ne kadar engellesem de. <laughs> Nasıl bir şey ya? Vallahi bravo.
Bravo. Ne yapayım, Allah böyle yaratmış beni.
Vallahi. E ne olmuş? Amaç neyim?
Zıkkımın kökü olmuş.
<laughs> Hayır bir şey.
İşte bak ne güzel haberde de diyor ya hayır diyemiyor. Ben de sana hayır diyemediğim için şu an bu durumdayız. Keşke sana hayır diyebilseydim.
Hayır ama bir şey söyleyeceğim. Hayır bak ya bu nasıl bir iş aşkıdır ya? Zaten ne yapıyoruz? Muhabbet ediyoruz. Gülüyoruz, eğleniyoruz, keyifli keyifli. Arada güzel bilgiler veriyorsun. Kadınsal mevzular falan.
Hmm.
Ama hayır şunu anlamıyorum. Ben hani gerçekten full konsantre çalışıyorsun sen ya.
Öyle olmak durumundayım Mustafa. Benim doğam bu, yaratılışım böyle. Allah beni böyle yaratmış.
Ben ne konsantre?
Çocukluğumda da mesela eve gelirdim okuldan. Hiçbir zaman için annem bana hadi ödevini yap çıkar bakayım ne yaptın bugün diye sorbak çıkardım. Ödevlerimi yapardım. Kendi kendime yeterdim. Hiçbir şey sesimi çıkarmazdım.
Ben hiç ödev yapmadım desem inanır mısın küçükken?
Ciddi misin?
Vallahi hiç sevmezdim.
Hiç. Kaç kere tökezledin? Kaç kere kaldı sınıfta?
Hiç, asla.
Aa, pratik zekasın demek.
Ya ben ne yapardım biliyor musun? Benim şöyle bir şeyim vardı. Buradan söylüyorum bunu kimse yapması tabii ki. Ee, mesela sınav var ya ertesi gün.
Hı.
Otururdum, kopya yazardım. Ama sınavda da çekmezdim kopyayı. Yıllar sonra şunu fark ettim. Ben kopya yazarken ezberliyormuşum.
Ezberliyormuşsun. Bravo. Bravo. Bir arkadaşım daha söylemişti böyle bir şey, biliyor musun?
Vallahi bak ben hiç ne ödev yap...
Yoksa sen miydin gene o?
<laughs> Hayır. Ben ilk defa söylüyorum bunu.
Evet, ilk defa konuşuyoruz bunu.
Gerçekten ben ya okul hayatım benim çok keyifli olduğu için de çok eğleniyordum ben okulda.
Evet, kopya çekerken zaten iki kere geçiyorsun. Oradan oradan onu öğreniyorsun.
Aynen.
Ama tabii sakın çocuklar arkadaşlar kopya mopya çekmeyin.
Yapmayın. Herkes benim kadar akıllı olmayabilir. Yapmayın.
Wow. Wow, wow.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme. Aç sesini sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Havalar bir anda nasıl soğudu ya?
Havalara bağladın yine bak. Ne oldu? Konuşacak bir şey mi bulamadın?
Ama ne fenası. Girizgah yaptım canım bağlamak için.
Ha, gir ya valla direkt gir ya. Aman ne bekliyoruz artık ya. Gizlimiz saklımız var bizim.
Sevgili Süper F M'in Zuhal Topal Günlüğü dinleyenleri, elimdeki listede sonbaharın geldiğini gösteren on beş klasik hadise var.
Takvimde yaz ayları bitip sonbahar ayları başlıyorsa.
Ay espri, ay espri patladı, her tarafımız espri içerisinde. Ay her taraf espri be. Espriler içerisinde boğulduk. Hazırlıksız yakalandım. Bilseydim ördek mördek bir şey alırdım. Can simidi falan.
Buyurun buyurun devam edin.
Efendim sonbaharın geldiğini gösteren ilk e, maddemiz annenin stokladığı kavanozlar meydana çıktığında. Numara iki, Instagram'da kedi fotoğrafı paylaşımı arttıysa.
Bir de şey var, kürk mantolu Madonna ile kahve fotoğrafları da var.
Numara üç, balkonlardan gelen okey taşlarının sesleri kesildiğinde.
Plajdaki taşlar evlerine göç ettiğinde yani.
Dört numara, yürürken kafana at kestanesi düşüyorsa.
Brüşt! Atlar da güzel bir olay.
Sana puşt. Burada romantik romantik sonbahar havası. Veli Efendi'ye döndürdün gene stüdyoya.
Başka ne var?
Allah'ım yarabbim. Sivrisinekler ısırmayı bıraktığında.
Hmm, ısırmalar bitiyor ama başka mıncırlamalar başlıyor.
Numara altı, depresyon hırkana göz kırptığında.
Böyle sümük sinen depresyon hırkası oluyordu değil mi onlardan?
Evet, numara yedi, annen pikeleri kaldırdığında.
Bir de ne görsün? Allah muhafaza. <laughs> Ne yapayım? Çıplak yatmayı <laughs> seviyorsan benim ne suçum var?
Pislik nöbetçiler!
Ama ben tek yaşıyorum bu arada, onu söyleyeyim mi?
Nöbetçiler! Hep de tek yaşamaya mahkumsun ömür billahi ibadullah.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Zuhal Topal'ın ballısı.
Başlıyor Kotan postası.
Hazır mısın Mıstıkcan? İlk sorun geliyor.
Buyurun.
<laughs> Çok güzel soru. Kerim diyor ki Mustafa kurt adam mı olmak isterdin yoksa vampir mi?
Vampir olmak isterim, çok net.
Neden, nedenini açıkla.
Emmüklemek için böyle boynundan yapışıyorlar ya vampirler.
Senin hayal gücüne bak ya. Böyle hayal gücüm olur ya. Evet, yeni bir soru geliyor Murat'tan.
Buyurun.
Esenyurt'tan Murat diyor ki Mustafa abi selam. Kendi radyo programı yapmayı düşünmüyor musun? Bence Mustafa'nın bazukası bir an evvel yayın hayatına başlamalı. Ne düşünüyorsun demiş.
Vallahi olabilir. Teklifler var bizim radyodan. Düşünüyoruz, değerlendiriyoruz diye.
Aa, hemen sattın yani bizi. iki üç saniye düşünseydin bari.
Zuhal'cığım bak, dinleyici her zaman hakkıdır.
Bak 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 sen de çok komiksin ya.
Aa, komik olduğumu düşünüyorum.
Hmm. Evet aslında komik bir çocuksun. Ara ara güldürüyorsun beni. Yeni soru geliyor.
Buyurun.
Mustafa abi ben seni çok seviyorum demiş Utku. Benimle bir halay çeker misin?
Bak.
İçimizden geldiği gibi halay çekelim. Güle oynaya halay çekelim istiyorum. Ne diyorsun demiş.
Ben çok sevmem halay. Öyle bir oyuna yeteneğim yok.
Folklorik şeyleri sevmiyorsun.
Yok. Öyle halk dansları falan yapamam.
Oynayamıyorsun. Ne oynamak isterdin? Hangi dans?
Ben dans edemem. Şimdi insan kendini tanımalı.
Hmm.
E, harbi ben öyle bir yeteneğim yok. Allah da her şeye vermiş, onu vermemiş.
Evet evet.
Ne yapayım? <laughs> Bir şey söyle Zuhal.
Geldi seninki. Şirine.
Bak artık sinirleniyorum.
Geldiysen üç kere mikrofona.
Bu yosma şirine bak ciddi söylüyorum.
Yosma güzel demek bu arada, biliyorsun değil mi?
Umurumda değil.
<laughs> I don't care.
Ben anlayan anladı ona demek istedim. Şirine'ye bir mesaj vereyim. Yemin ediyorum. Şirineciğim artık bak ciddi söylüyorum. Bu bir dreamdi ve bitti. <laughs> Yeter ya. İnsanlar niye dreamlerden çıkamazlar? Rüyalardan yani.
Çünkü o bir insan değil, o bir şirine.
Evet ya.
Ay sen ona hani böyle güzel şiirler var ya. Mavi tenli sarışın kız. Küçüktün, ufacıktın, top oynadın, acıktın.
Zuhal'cığım. E, ben niye söyleyeyim mi Şirine'yi bıraktım?
Mantarları yiyince iyice zapıttın diye.
Açık açık söylüyorum.
Söyle niye bitti bu ilişki?
Çünkü e, kadın dediğim biraz ele avuca gelecek.
Aa, o ne demek ya?
<laughs> Hayır.
Avuca gelir zaten şirine. Bir avuç kız.
Anne avucu, bir de avuca gelir zaten. Ondan iki seversin hop bir bakarsın avucun boş.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme. Aç sesini sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Oyna, oyna.
Zuhal, ben artık boyu boyuma göre birini istiyorum. Ne şirinesi ya. Bitti, güzel de geçti.
Şirin bir kız bulalım sana, sevimli, sempatik.
Evet ya.
Vallahi nasıl yapacağız?
Biraz şey olsun. Ee, beni kullanmasın.
Ne olsun?
Beni ben olduğum için sevsin.
Hı hı.
Ondan sonra... E,
Sen bulaşık eldiveni misin? Beni kullanmasın ne demek ya?
hayır yani beni gerçekten ben olduğum için sevsin beni.
Ha, hani böyle rol kapmak için yönetmenle bazı münasebetler lazım derler.
Aynen. Artık yönetmenin yatağından geçmeler eskilendi onlar.
Şşş. Ne, senin nerenden geçmesi lazım?
Ee, ben onu sadece kız arkadaşım tabii yüreğimden.
Yüreğinden, kalbinden.
Ama benim yüreğim çok güzeldir.
Abi yürek var Mustafa'da. Aha böyle kolum kadar.
Löp. <laughs>
Bugün de yürek yemiş gelmiş zaten.
Ama vallahi benim yüreğim iyidir, severler.
Ya iyi yürekli bir insansın. Instagram'da hep görüyorum. Gönlünün, yüreğinin güzelliği yüzüne vurmuş arkadaşım diye. Şimdi ben sana böyle bir şey yazsam inandırıcı olur mu?
<laughs>
Gönlün güzel tamam da yüzü güzel, yüzü de kalbi gibi güzel arkadaşım.
Olsun. Ama bir şey. Ama bak lütfen. Bak ben kendimi çok iyi tanıyorum ve insanlar bunu buna sinir oluyor. Ben şurada şunu dedim mi? Ben çok yakışıklı bir adamım dedim mi?
Hayır.
Ne dedim hep? Sonuçta ben bir Kenan İmirzalıoğlu demedim.
Sen gerçekçi olmak.
Ne dedim? Benim enerjim iyidir dedim.
Evet.
İnsanları mutlu ederim dedim. Benim hayatıma giren kadını mutlu ederim dedim.
Hmm.
Bunları dedim ben.
Evet, çocuğun başka bir iddiası da yok.
Eğlenir. Şey mi dedim? Ben Kıvanç Tatlıtuğ gibiyim de. <laughs> Ondan sonra mutlu ederim seni.
Bu arada Kıvanç Tatlıtuğ da evlendi biliyorsunuz, çocuk sahibi olmak istiyormuş. Bir an evvel.
Yani yapsın.
Yapsın tabii, bize ne de. Hani haber diye söyledim. Sen magazin seviyorsun ya.
Ama yok, bu magazin sevmem. Çocuk olacaksa olur yani. Bunun bir haber değeri yok.
Tarkan evlendi, Kıvanç Tatlıtuğ evlendi, Kenan evlendi. Çok...
Bana desen ki karıları hamile, bu bir haber.
Sen kaldın. Ha.
Ama çocuk sahibi olmak... E ben de çocuk sahibi olmak istiyorum.
Ya senin soyun devam etmesin ne olur ya.
Aa, dünyaya ikinci bir kotan daha getireceğim ben.
İşte o biraz fazla olur.
Karar verdi.
Biz gidelim de öyle gelsin.
Benim yapamadığımı oğlum yapsın.
Oo, bir de oğlan istiyorsun.
Yok be ya, sağlıklı olsun ya. Kız da olur, oğlan da olur. Allah analı babalı büyütmeyi nasip etsin çocuğu.
İnşallah yavrum, yavrum.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Zuhal Topal'la ilişki durumu başlıyor.
Başlasın.
Genç kızların nar tanesi, nur tanesi, bal tanesi, bir tanesi Zuhal Topal'la ilişki durumu başlıyor.
Kaç kere daha başlıyor diyeceksin ya. Hadi gönder soru gelsin Skype.
Bilecik'ten Zehra sormuş.
Ha Zehracığım.
Zuhal abla, üniversiteden erkek arkadaşım Alplere kayağa gitmeyi teklif etti.
Hı. Aa.
Ben de hangi Alpler diye sordum. Kaç tane Alp var diye cevap verdi. Nasıl kayacağız diye yokladım. Nasıl istersen dedi.
E vize gerekmez mi dedim yurt dışına çıkmak için. Vizeyi hallederiz dedi. Daha çok var dedi. Abla sence ne yapayım?
Zehracığım bence arkana bakmadan koş.
Çığ düşer var ya bu olayda, ben sana söyleyeyim.
Böyle muallak cevaplar mı olur arkadaş? Ne yapıyorsun? Adam mı kaçıyorsun, tatile mi gidiyorsun belli değil ya.
Zuhal'cığım doğru söylüyorsun, adamın niyeti kötü. Sen bu kızı uyardın.
Zaman kötü.
Geri sonda.
Evet. Başka soru var mı?
Edirne'den Selma sormuş.
Eğirne ne ya? Edirne, Edirne. Yanlış.
Ama yanlış yazılmışsa benim ne şeyim var lütfen.
Bak şimdi.
Edirne'den <laughs> Edirne'den Selma sormuş.
Selma diyor hala ya.
Zuhal abla, kocam kendine bir boks eldiveni almış.
E?
Beni de kum torbası yapmak istiyor.
<laughs>
Git kendine kum torbası al diyorum, çok pahalı diyor. Ben kendime niye vurdurayım ablacığım? Sence çok saçma değil mi? Kocama da böyle diyorum ama kızım spor bu. Ben seninle spor yapamayacağım da kimle yapacağım diyor. Ne yapacağım ben bu adamla?
Bu nasıl bir adam? Bu nasıl bir evlilik? Bu nasıl bir kocalık yahu?
Bence adam hasta olabilir kafadan.
Gitsin kickboksa falan yazılsın spor salonunda. Kızımı şey yapacak. Aa, kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Boşa bu adamı. Tövbe yarabbim ya.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme. Aç sesini sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Esenler'den Nazlı sormuş.
Nazlı.
Zuhal abla, İspanyol bir adamla evlendim.
Aa ne güzel.
Evlenene kadar mis gibi olan bizim İspanyol pastırma sevdalısı çıkmaz mı abla?
Aa.
Sabah akşam bastırma yiyor.
Bastına.
Kokudan yanına yaklaşılmıyor.
Çemen sendromu.
<laughs> Ne yapayım şimdi ben bu adamı? Atsan atılmaz, satsan satılmaz. İspanyol sonuçta. Belli bir kalitesi var ama kokuyor, ne yapacağım?
Aa bu nasıl bir şeydi? Sen naneli şeker falan mı alacaksın, idare edeceksin artık Nazlı?
Zuhal, bir insan kocası kokuyor diye bırakılır mı?
Ha şimdi o da İspanyolluğuna güvenmiş, evlenmiş ama niye bu sabah akşam pastırma yemiş onu anlamadım.
Ama şey olabilir, şimdi İspanya'da pastırma yoktur herhalde, var mı? Yok.
Yok tabii canım, paella maella yer anlarım.
Hayır, şimdi adam gelmişse Türkiye'de yaşıyorlarsa pastırmanın tadını yiyip, pastırma da çok pahalı ama güzel.
Ah o pastırmaya da başladım mı çok pahalı ama güzel.
Ne yapayım?
Yiy.
Ben çok yiyemiyorum.
Yiyemezsin.
Tavuk döner yiyorum hep.
Sen mayışı tavuk dönere yatırıyorsun.
Ben de pastırma o kenarlarını yemiyorum. Kokuyor çünkü.
Çemenli kızım.
Evet.
Çemensiz satılıyor, onlardan al.
Aa, nerede?
Hı.
Bana alsana, ben göremedim. Nerede satılıyor?
Alırım ben sana, alırım canım. İlk aramızda.
Vallahi bir iki üç kilo al da yiyeyim. <laughs>
Çüş.
Ciddi hiç görmedim ben çemensiz pastırma.
Tamam ben gösteririm sana çemensizini.
Çok iyisin ya, teşekkür ediyorum.
Rica ederim arkadaşım, lafım olur.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Oyna, oyna.
Ne yapıyorsun Kuntik? Yayına girdik, gelsene buraya.
Geldim, ne oldu be?
Ne yapıyorsun yerde ya? Ne yapıyorsun yerde? Neye bakıyorsun?
Hiç öyle bakınıyordum ya.
Neye bakıyordun?
Hayır, belki bir para falan düşürmüşsündür ona bak.
Hayda! Buldun mu bari bir şey?
Aha, on kuruş.
Oo, zenginsin gene.
Tabii bak, ama bak her gün on kuruş bulsam on günde ne eder?
Evet.
bir lira.
Bravo.
Ayda iki lira. İki ayda bir tavuk döner param çıkar zaten. Nasıl hesap?
Mükemmel hesap. Bravo. İşte iktisat sahibi bir insan.
Bence de mükemmel.
Nasıl geliyor bunlar senin aklına ya?
Zuhal, benim aşırı çalışan bir beynim var.
Hmm.
Durmadan çalışıyor. Aralıksız.
Bravo. Kısa bir tırt haber yapalım peki. O beynine biraz güzel haberler sokayım.
Buyurun.
Selfie çekmek mutlu ediyor. Bilim son yılların fenomen aktivitesi selfie'yi mercek altına aldı.
Hmm.
Kaliforniya Üniversitesi akademisyenleri inceleme yapmışlar ve selfie çekmenin insanlara e, gerçekten de iyi geldiğini fark etmişler. E, daha mutlu oluyormuş insanlar. Ya.
Oh! Vallahi Kaliforniya Üniversitesi akademisyen olmak varmış ha.
Niye?
E baksana paso yatıyorlar. T- toplamışlar bunlar kırk tane adamı. Bilim yapıyoruz ayağına goy goy yapıyorlar be.
Olur mu canım, ciddi araştırma be.
Yani ne ciddisi Zuhal, bu goy goy bildiğin.
E sen selfie çekmiyor musun?
Ee, ben droncuyum Zuhal'cığım.
Oo, drone.
E, drone'la videolarımı çektiriyorum, ayıptır söylemesi.
Hmm, drone diyorsun. Nereden buldun sen drone'u?
Ee, eşten dosttan e, bizim ofiste arkadaşlarım var. Ekip arkadaşlarım Kaan'cığım, Ahmet'ciğim, Hüseyin'cim. Onlar sağ olsunlar.
Hmm.
Şey yapıyorum mesela. Instagram'a koyuyorum.
Evet.
Diyorum hadi gelin diyorum, bir drone videosu attıralım diyorum.
Vay. Ne güzel. Yadırgamıyor mu insanlar seni yolda böyle?
Yo, niye yadırgasınlar ya, drone artık herkes yakında öğrenecek. Eskiden flycam'ler vardı.
Sana bundan sonra Drone Mustafa demek istiyorum. Drone, drone, drone.
De. Aa!
Ne oldu?
Bitti.
Ne bitti?
Perşembe de bitti.
Oy, ne meraklısın programın bitmesine.
E ya karnım acıktı.
Yüzünde güller açtı. Ay, doymuyorsun ki hiç zaten. Efendim maalesef bugünlük de Zuhal Topal'ın günlüğünün sonuna geldik. Gonca gonca güller derdik. İnşallah siz de bizler kadar keyif almışsınızdır. Yarın sabah yine saat yedide Süper F M'de buluşmak üzere.
Görüşmek üzere.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.